Ekonomi Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden birisi. Özellikle son zamanlarda ciddi anlamda artan bir yoksulluk var. Halkın temel gıda ürünlerine ulaşamama sıkıntısı var. Türkiye'de derinleşen yoksulluk özellikle kendisini bir kez daha gösteriyor. Bu kez adres Kırıkkale. Bir semt pazarına götüreceğiz şimdi sizi. Poşetteki ezik domatesleri gösteren yaşlı kadın, param yok, tansiyonum, astım hastasıyım, şeker hastasıyım, çürük domates alıyorum diyor.
Ezik domates, para yok, yok.
Ezik domates aldım teyze.
Bak istersen.
Pazardan sağlam domates almaya dahi parası olmayan yaşlı bir kadının görüntüsüydü bu. CHP Kırıkkale Milletvekili Ahmet Önal, vekili olduğu şehirde semt pazarına gitti. Poşetinde ezik domates olan yaşlı bir kadınla sohbet etti.
Tansiyon, astım, şeker. Ben bunların hastasıyım, çürük domates yiyorum.
Çürük domates aldım.
Hadi bunu iyi bilin.
Halkın artık alım gücünün olmadığını söyledi bir esnaf.
Vatandaşta alım gücü yok. Buraya gelen hep isyan ediyor gidiyor yani. Gerçekten öyle, bir marul 25 lira, domates 20-25 lira, biber 40 lira, patlıcan 30 lira, ne yapsın vatandaş?
Gözümüz takılıyor, alamıyoruz dedi başka bir yurttaş.
Bunu satıp bunu alacağım. Ekmek edeceğim.
Ne yapacak bilmiyorum. Şaşırttık iyice, Allah şaşırtmasın. Şurada her şey gözüm bakıyor, bir kilo bir şey alıp gidemiyor.